Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi dünya piyango bildiği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ver ve zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Siz Alt Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteli İmza Yetkili Kertip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz 1 adet de Joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir, bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 90 numara serisi içerisinden 1 adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 bilen kategorilere ek olarak, süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın sayısal loto çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 229.809.815 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum efendim. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 9 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milipiangoonline.com adresinden ve Milli TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 19 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şansı numara 26 oldu ve dördüncü şansı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen 4. şanslı numara 41 ve 5. şanslı numarayı bekliyoruz. 5. şansı numara 89 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 6. şansı numara var. Altıncı şanslı numara 77 oldu ve evet ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak? Ve Joker numara 82 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 90 numara serisi içerisinden. Bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini alt. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyorum. Ve evet ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara 53. Evet, iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüye tekrar edelim. 9, 19, 26, 41, 77, 89. Joker numara 82 ve Süperstar numara 53. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 20'de şans topu ve 21.30'da süper loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş almanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.